Merhaba arkadaşlar, adım Narin, soyadım İke. Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı 2. sınıf öğrencisiyim. Şimdi size anlatacağım konu yapay zekanın gelecekteki yeri ve önemi olacak. Öncelikle yapay zeka nedir? Ona biraz değinelim. Yapay zeka son yıllarda hayatımızın her alanına girmiş, gelişen teknolojinin merkezinde yer alan bir kavram. Günlük yaşantımıza katkıları da pek çok. Mesela günlük yaşantımızda, iş hayatımıza kadar pek çok alanda yapay zekanın etkilerini gözlemleyebiliriz. Bu sunumda sizlere yapay zekanın temellerini, tarihçesini, uygulama alanlarını, avantajlarını, zorluklarını, bize sağladığı veya sağlayabileceği gelecekteki potansiyellerinden bahsedeceğim. Yapay zekanın tarihçesi. Yapay zeka kökleri 1950'lere dayanıyor.